Teknoloji Oku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bir süredir evimiz için yeni bir robot süpürge arayışı içerisindeydik ve en sonunda aradığımız robot süpürgeyi bulduk ve çok da memnun kaldık. O yüzden fikirlerimizi de görüşlerimizi de sizlerle paylaşmak istedik. Öncelikli olarak şunu belirtmek istiyorum. Neden bu sefer standlı bir robot süpürge tercih ettik? Şöyle açıklayabilirim bu durumu arkadaşlar. Biliyorsunuz robot süpürgeler günün sonunda tamam evi kendi temizliyor vesaire ama siz de çok fazla iş yapmak zorunda kalıyorsunuz. Örneğin basit bir robot süpürge evi temizlediği zaman arkadaşlar öncelikli olarak sizin robot süpürge içerisine toz haznesini vesaire yerleştirmeniz gerekiyor. Süpürme işlemi bittikten sonra toz haznesini alıyorsunuz, boşaltıyorsunuz. Ardından eğer paspas yaptıysa ya da paspas yapacaksanız su haznesini koyuyorsunuz, su ekliyorsunuz. Eğer gerekliyse solüsyonunu ekliyorsunuz, paspas pedini çıkartıyorsunuz, temizliyorsunuz vesaire. Yani temizliğin içerisine siz de hayli önemli bir şekilde dahil edilmiş oluyorsunuz. Bu da ister istemez insanı biraz yorabiliyor. Fakat böyle standlı bir robot süpürge alırsanız eğer manuel işlemler neredeyse arkadaşlar en aza indirilmiş oluyor. Zaten bu incelemede sizlere tüm detayları anlatacağım ve eminim siz de anlattıklarımdan sonra diyeceksiniz ki ya asıl robot süpürge aslında buymuş. Yani biz yerimize oturup yayılıyoruz. Bütün işi ciddi anlamda robot süpürge gerçekleştiriyor. Şimdi öncelikli olarak şunu belirtmek istiyorum. Biz arkadaşlar ezviz RS20 Pro modelini tercih ettik. Neden? Şunu sorgulayabilirsiniz. Ya ezviz ben daha önce duymamıştım bu markayı falan. Türkiye pazarına yeni girdi arkadaşlar çünkü. Ezviz Türkiye pazarına yeni girmiş olmasına rağmen arkadaşlar 130'dan fazla ülkede zaten faaliyetlerini sürdüren bir marka. Bunun yanında da 157 milyondan fazla kullanıcısı var. Dolayısıyla hani Türkiye'de yeniler ama global pazara baktığımızda son derece köklü ve oldukça geniş kitlelere hitap eden bir marka. Dolayısıyla biz de bu yüzden hani Ezviz'i tercih ettik ve bu robot süpürgesi de sunduğu özelliklerle hani benzer standlı robot süpürgelere nazaran çok daha önde diyebiliriz. Bunun sebeplerini de size incelemede anlatacağım zaten. Öncelikli olarak şundan bahsetmek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ülkemizde satılan farklı standlı robot süpürgeler de mevcut arkadaşlar. Fakat bu robot süpürgelerde genel itibariyle bir toz haznesi oluyor ve ne yapıyor? Robot süpürge geliyor, içindeki tozu bu hazneye boşaltıyor. Ezviz burada bu gördüğünüz standla bunun çok daha ötesine geçmiş. Yani robot süpürgeniz bu standa gelip sadece tozunu boşaltmakla kalmıyor arkadaşlar. Mop paspaslarını burada kurutuyor. Yeri geldiğinde mop paspasının suyunu yine bu hazne dolduruyor ve mop paspasının içerisindeki kirli suyu da yine ne yapıyor? Bu görmüş olduğunuz stand içerisindeki özel bir bölüme yerleştiriliyor. Siz neredeyse arkadaşlar hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Tek yapmanız gereken kurulumda bu robot süpürge standının içerisine Suyu ve toz haznesini yerleştirmek. Suyu zaten basit bir şekilde dolduruyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere hazneler var. Bakın çok basit bir şekilde çıkıyor. Yanında görmüş olduğunuzda kirli su haznesi. Zaten üzerindeki işaretten de kirli su haznesi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Kirli su haznesini ne yapıyorsunuz? Dolduğu zaman boşaltıyorsunuz ki bunun dolması da arkadaşlar şöyle söyleyebilirim sizlere. 2 hafta boyunca aktif olarak kullandık. Kirli su haznesi şu kadar falan dolmuştu ki günde en az hani bir kere falan paspaslattık. Dolayısıyla böyle çok fazla dolmuyor. Onu da sürekli değiştireceğim gibi düşünmeyin. Zaten arkadaşlar 3. kısımda ise bir toz torbası yeri bulunuyor. Bu toz torbasını yerleştiriyorsunuz. Robot süpürge ne yapıyor? Evi süpürdükten sonra geliyor toz torbasına içerisindeki tozları aktarıyor. Bu torba dolduğunda da siz ne yapıyorsunuz? O torbayı değiştiriyorsunuz. Ama o torbanın dolması çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Burada 5 litrelik bir toz torbasından bahsediyoruz ve bunun dolması ortalama olarak bir 4 ay falan sürecektir arkadaşlar ki bu da 120 güne denk düşüyor. Yani senede 3 kez falan boşaltacaksınız. Bu da neredeyse hiçbir iş yapmamanız anlamına geliyor. Düşünün, robot süpürge kullanan birisi neredeyse her süpürmeden sonra robot süpürgenin içerisindeki o toz haznesini boşaltmak zorunda. Siz ise arkadaşlar bu stand sayesinde yılda sadece 3 defa toz haznesini boşaltmak zorunda kalacaksınız. Ve siz ciddi anlamda robot süpürgenin keyfini sürmüş olacaksınız. Bu arada şunu daha çok beğendim ben. İçerisinde dahili bir jilet bulunuyor bunun arkadaşlar. Ve etrafta hani saç, tüy, kıl oluyor ya, biliyorsunuz bunlar robot süpürgenin tekerleklerine ya da bu fırçalarına dolanır. Ama ezviz RS20 Pro içerisindeki bu dahili jilet sayesinde bu kıl, tüy gibi şeyler kesiliyor ve direkt olarak makinenin toz torbasına aktarılıyor. Bu da gerçekten benim çok hoşuma gitti. Çünkü robot süpürgelere bu saç dolanması vesaire ciddi anlamda can sıkıcı bir durum. Peki bu robot süpürge bizlere başka ne gibi özellikler sunuyor? Biraz da bundan bahsedelim. Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum sizlere. Söz konusu bir robot süpürge olduğunda genelde kullanıcılar kurulumunun kolay olup olmadığını merak ediyorlar arkadaşlar. ezviz RS20 Pro'nun kurulumu son derece kolay. Ne yapmanız gerekiyor? Hemen size açıklıyorum. Cihazı kutudan çıkarttıktan sonra arkadaşlar bu standı fişe zaten takıyorsunuz. Standı fişe taktıktan sonra eğer cihazın şarjı yoksa biraz koyun şarj olsun. Ama genelde sıfır aldığınız bir üründe bir kullanımlığa yetecek bir şarj içerisinde olur. Power tuşuna biraz basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Telefonunuza indireceğiniz iOS ya da Android fark etmez. ezviz uygulamasını açıyorsunuz. Bu uygulamada bir kare kod taratma alanı mevcut. Kare kod taratma alanına tıkladığınızda cihazın hemen kapağının içinde yer alan kare kodu taratmanız yeterli oluyor. Kare kodu tarattıktan sonra zaten cihazı algılıyor ve cihaz evinizdeki Wi-Fi sistemiyle iletişime geçiyor. Böylece cihaz kurulumunuz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Cihaz kurulumunu tamamladıktan sonra yapmanız gereken şey ise tabii ki evinizin haritasını çıkarmak. ezviz RS20 Pro zaten size fazlasıyla yardımcı oluyor. Hemen bir haritalandırma yaparak bunu dilerseniz uygulama üzerinden de düzenleyebiliyorsunuz. Dilerseniz bu uygulama üzerinden robot süpürgenizin hiç uğramasını istemediğiniz alanları da ne yapabilirsiniz? Çıkartabilirsiniz. İşte her şey bu kadar kolay.
RS20 Pro'nun teknik özelliklerine baktığımızda arkadaşlar 7200 Pascal'lık bir emiş performansının olduğunu görüyoruz ki böylece inatçı kirleri bile kolay bir şekilde temizliyor. Ayrıca paspas tarafında da 10 Newton'luk bir basınçtan söz edebiliriz. Bu sayede döner petler sayesinde zeminleri etkili bir şekilde paspaslıyor. Şöyle bir şey diyebilirim arkadaşlar. Benim evim yaklaşık olarak 150 metrekare ve tam bir şarjla iki kere tam anlamıyla temizleyebildim. Hani ortalama büyüklükteki bir daireyi iki kere temizlediğini söylemek çok da yanlış olmayacaktır arkadaşlar. Üçü bir arada rulo fırça sistemi var. Kauçuk şerit ve kıl fırça kombinasyonu ile gizli kirleri bile yüzeyden temizlemeyi başarıyor. Bu gerçekten benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Evimde çok halı var diyenler için de gerçekten önemli özelliklere sahip bu süpürge. Halıların bakımında hassasiyet gösteren cihaz, halıları ıslak paspaslardan korumak için moplarını otomatik olarak kaldırıyor arkadaşlar. Yani halınız ıslanmamış oluyor. Bunun yanında yan fırçalarını da devre dışı bırakıyor. Böylece halıların dokusunu ve görünümünü korurken derinlemesine de bir temizlik yapmayı ihmal etmiyor. Baz istasyonuna geçecek olursak arkadaşlar, robotun performansını optimize etmek amacıyla paspaslama suyunu otomatik olarak yeniden doldurmak için 5 litrelik büyük bir temiz su deposu bulunuyor. Bu depoyu zaten bir kere doldurduğunuz zaman bir daha ne zaman dolduracağınız tam olarak meçhul değil. Çünkü arkadaşlar her paspaslamada çok az su kullanılıyor. Bu da dünyamızın geleceği açısından gerçekten önemli bir unsur. Burada önemli bir detay var. Siz unutsanız bile arkadaşlar tanka temizleme solüsyonunu bu cihaz kendisi ekliyor. RS20 Pro'da arkadaşlar LDS, LiDAR ve yapılandırılmış 3D lazer sistemi cihazın evdeki 65'ten fazla yaygın nesneyi tanımasını ve engellerden ustalıkla kaçmasını da sağlıyor. Eğer akıllı asistanları kullanmak istiyorsanız burada sizin için güzel bir sürpriz daha var arkadaşlar. Çünkü bu robot süpürge Hey Google ve Alexa desteğine de sahip. Yani elleriniz serbest bir şekilde Hey Google şuraları biraz temizle dediğinde direkt olarak cihaz kendisi devreye giriyor ve odanızı temizlemeye başlıyor. Bu da gerçekten önemli bir özellik. Dileriz önümüzdeki süreçte daha fazla sesli asistan desteği yine bu tarz cihazlarda karşımıza çıkar. Genel anlamıyla robot süpürge tarafından baktığımız zaman RS20 Pro beklentilerinizi sonuna kadar karşılayacak bir cihaz. Fakat bunun yanında benim çok hoşuma giden bir özelliği daha var arkadaşlar. Bu robot süpürgeyi bir güvenlik kamerası olarak da kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdiye kadar çok alışık olmadığınız bir şey olabilir ama ezviz zaten güvenlik kameraları tarafında da son derece önde gelen markalardan bir tanesi konumunda. Baktığınız zaman pek çok güvenlik kamerası modülü bulunuyor. Burada da ne yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu ön tarafa bir tane kamera yerleştirmişler. Bu kamera ne işe yarıyor biliyor musunuz? Mesela evde değilsiniz ama aklınıza bir şey takıldı ya da bir yerden bir şeyden şüphelendiniz ya da evde bir hayvanınız var.
Ne yaptığını o an merak ediyorsunuz. Bunu aynı bir robot gibi arkadaşlar istediğiniz odaya gönderebiliyorsunuz. Ve bu sizin gözünüz oluyor. Adeta evin içerisinde bir devriye atıyor. Odalara bakıyorsunuz tek tek. Odalarda ne var ne yok bu öndeki kamerayla ne yapmanızı sağlıyor? Görmenizi sağlıyor. Gerçekten çok güzel bir özellik ki benim en çok kullandığım özelliklerden bir tanesi. Ev dışındayken vesaire gerçekten bu robotla evin içinde dolaşmayı çok seviyorum. Bazen evde çocuklar oluyor mesela. Çocukları falan böyle biraz ürkütüyorum, korkutuyorum. Özellikle benim küçük oğlum var. O çok korkuyor, böyle robot süpürgeden kaçıyor falan. Biraz onunla bu şekilde oyunlar oynuyoruz. Bu benim gerçekten çok hoşuma giden bir özellikti. Hani baktığınız zaman robot süpürgelerde bulunmayan bir özellik ama günün sonunda gerçekten böyle bir teknolojinin robot süpürgeye yerleştirilmiş olması benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Evet, genel itibariyle özellikleri tarafında benim son derece memnun kaldığım bir model olduğunu söyleyebilirim sizlere. Eğer bu robot süpürge hakkında kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bu videonun altında benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince sizin sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.